Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün beşinci sınıflarla e, ışığın yayılması ünitesini işleyeceğiz. E, Emin Adımlarla Fen Bilimlerine hepiniz hoş geldiniz. Hemen hatırlayalım, aslında okul dönemi birazını görmüştünüz. Işık e, nasıl yayılıyordu? Işık kaynağından her yöne doğrusal yolla yayılıyordu. Bunu gösterebilmek için bir ampul, ampulü yaktığımızda ışığın her yöne doğru yayıldığını görebiliyoruz. Işık ışınlarını bu şekilde gösteriyoruz. Birden fazla ışık ışını ise ışın demeti olarak adlandırılıyor. Peki bu durumu ispatlayan olaylar nelerdir? Bulutların arasından süzülen güneş ışınları ışığın doğrusal yayıldığını ispatlar. Gölge olayında opak cismin şeklinin perdeye düşmesi yine aynı şekilde benzer şekilde ışığın doğrusal yolla yayıldığını gösterir. Bununla ilgili deneylere gelirsek, bu bir plastik boru. Diğer ucuna mum yakıyoruz ve buradan bir gözlemci baktığı zaman mum alevini görebilecektir. Eğer plastik boruyu böyle bükersek bu durumda gözlemci mum alevini göremeyecektir. Çünkü ışık doğrusal yolla yayıldığı için mum alevi eğri olan borudan diğer tarafa ulaşamayacak. Bu nedenle de gözlemci mumu göremeyecektir. Öğrencilerim hatırlayacaklar, sınıfta yapmıştık böyle bir deney. Ee, ne yapmıştık? Yere önce gazete kağıtları serdik. Sonra lazer kullandık ve karanlık bir ortam oluşturduktan sonra yukarıdan un serpiştirdik. Unu serpiştirdiğimizde böyle lazerden çıkan ışığın doğrusal yolla yayıldığını tespit etmiştik. Aynı zamanda şu olayda ışığın doğrusal yayıldığını gösterir. Kartonlardan delikler açtık minik, e, aynı boyutta kartonlardan. Sonra lazeri buradan tuttuğumuz zaman diğer uca, duvara e, lazer ışığının ulaştığını gördük. Şimdi gelelim ışığın yansıması. Yansıma nedir? Arkadaşlar, yansıma deyince ben şöyle örneklendirmek istiyorum. E, basketbol topunu bu şekilde attığımız zaman bir zemine basketbol topu çarptıktan sonra bu şekilde ilerleyecek. Ya da bir basketbol topunu e, tam aşağı doğru bıraktığımız zaman sekecek değil mi? Yukarı doğru çıkacak. İşte ışık da benzer şekilde bir yüzeye çarpıp geri dönmekte ve biz buna ışığın yansıması diyoruz.
Birazdan yansıma kanunlarını göstereceğim ama onun öncesinde iki farklı yansımadan bahsedeceğiz. Bir tanesi düzgün yansıma, diğeri de dağınık yansıma. Şimdi nedir bunlar, üzerinde duralım biraz. Düzgün yansıma, birbirine paralel gönderilen ışınların yine bir yüzeye çarptıktan sonra paralel olarak yansıması durumuna düzgün yansıma diyoruz. Dağınık yansıma ise birbirine paralel gönderilen ışınların yüzeye çarptıktan sonra farklı doğrultularda ilerlediğine şahit olursak bu da dağınık yansımadır. O zaman düzgün yansımada kullanılan yüzey düzgün bir yüzey, dağınık yansımada kullanılan yüzey ise eğimli, girintili çıkıntılı bir yüzeydir. Buralara örnek yazdım. Mesela bunda düzgün bir alüminyum folyo ya da ayna olabilir. Ee, diğerinde ise buruşturulmuş alüminyum folyo olduğunu düşünebiliriz. Peki düzgün yansımada neler kullanıyoruz? Düzgün yansımada yüzey bir ayna olabilir. Düzgün parlak bir metal olabilir. Az önce söylediğimiz gibi alüminyum folyo olabilir ama düzgün olacak, pürüzlü olmayacak. Veya durgun bir su birikintisi olabilir arkadaşlar. Ee, kısaca pürüzsüz ve parlak yüzeylerde düzgün yansıma sağlanır. Eğer buruşturulmuş alüminyum folyo, e, ahşap zemin veya bir duvar kullanılırsa bu durumda da dağınık yansıma görülür. Peki e, bunu kısaca söylersek pürüzlü ve mat yüzeylerde dağınık yansıma ile karşılaşırız. Peki yansıma kanunları neler? Şimdi e, gençler yansıma kanunları deyince öncelikle şu e, kavramları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu kavramları öğrendikten sonra soruları çok kolay bir şekilde çözebilirsiniz. E, birlikte öğrenelim hadi. Şu nedir burası arkadaşlar? Bunu yazmamışım, hemen yazalım. Burası yüzey. Burası yüzey. Şu kesik çizgilerle gösterdiğimiz yer normal ya da yüzeyin normali olarak adlandırılır ve yüzeye doksan derecelik açıyla düşer. Aslında hayali bir çizgidir. Gerçekte var olmayan bir çizgidir ama bize kılavuzluk edecek bir çizgi. Yani işimizi kolaylaştıracak bir e, çizgidir. Nedir o zaman normal? Tekrar söylersek yüzeye dik geldiği varsayılan hayali çizgi. Bu gelen ışın, bakın ok yönünden anladık bunun gelen ışın olduğunu, bunun da yansıyan ışın olduğunu. Şuraya gelme açısı diyoruz. Gelme açısı nedir? Gelen ışın ile normal arasında kalan açı arkadaşlar.
Yansıya, yansıma açısı ise yansıyan ışın ile normal arasında kalan açıdır. Ee, birazdan göreceğiz yansıma kanunları çerçevesinde bu iki açı birbirine eşittir. Şimdi birinci kanunumuz ne? Gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir. Bakın gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemde. Ee, az önce söylediğim gibi gelme açısı yansıma açısına daima eşittir. Bir üçüncüsü de eğer ışık ışını normal üzerinden gelirse, şurada olduğu gibi normal üzerinden gelirse ya da bunu şöyle de ifade edebiliriz. Işık ışını yüzeye dik gelirse, bakın şurası dik, yüzeye dik. Bu durumda gelme açısı sıfır derece oluyor. Genelde öğrencilerimiz burada şaşırıyor. Diyorlar ki hocam doksan derece değil mi? Şimdi hemen bir önceki e, kağıdımıza geri gelirsek. Gelme açısı neydi? Gelen ışınla normal arasında kalan açıydı. Şimdi şu kırmızı kalemi e, normal olarak düşünürsek, şöyle yapalım burada. Normal olarak düşünürsek, bu normalin üzerinden geliyor ışın. Dolayısıyla üst üste çakışıyorlar. Yani aralarında herhangi bir açı var mı? Yok arkadaşlar. Aralarında herhangi bir açı olmadığı için gelme açısı bu durumda sıfır derecedir. Peki bu durumda ne oluyor? Yani ışık ışını normal üzerinden gelirse geldiği yoldan geri gidiyor. Bakın ok yönü önce bu taraf, sonra tekrar yukarı taraf oluyor. Şunu da unutmuyoruz. Önemli arkadaşlar bu. Hem dağınık hem de düzgün yansımada yansıma kanunları geçerlidir. Şimdi örnek sorularımıza geçelim. Burada bize sormuş yansıma açısı kaç derece diye birlikte bakıyoruz. Yansıma açısını bulalım. Şimdi burası yüzeyle gelen ışın, hemen üstüne yazalım. Burası gelen ışın. Şu normal. Şu da yansıyan ışın. Şimdi gelen ışınla yüzey arasındaki kalan açı altmış derece. Peki normal ile yüzey arası doksan dereceydi. O zaman doksandan altmışı çıkarırsak doksan eksi altmış eşittir otuz derece. Bu bulduğumuz otuz derece o zaman gelme açısıdır arkadaşlar. otuz derece. Peki gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit olacağına göre yansıma açımız otuz derece olarak bulunur. Başka bir örnek. Bu defa e, yüzeyimiz eğimli bir şekilde duruyor. Ne yapacağız? Yüzeye dik geldiği varsayılan çizgi. Bunu bize vermeye de bilirlerdi ama ben daha önceden çizdim. Normal doksan derece. Burası elli derece. O halde Nasıl yansıyacak? Bu şekilde. Burası da kaç derece olacak arkadaşlar? Yine elli derece olacak şekilde yansıyacak. Yansıma açısı çünkü gelme açısı ikisi birbirine eşitti. Devam ediyoruz. Gelme açısı kaç derece diye sormuş. Şimdi bu verdiği yirmi ne arkadaşlar? Şu, önce yazalım şuna. Yansıyan ışın. Şurası da gelen ışın. E, yansıyan ışın burasıysa şu da normal. Bakın bu defa biz çizmek zorunda kaldık. Soruda vermemiş. O zaman şurası doksan derece. E, burası doksan ise doksandan yirmiyi çıkarırsak burası yetmiş derece. Bu bulduğum ne oldu? Yansıyan ışınla normal arasında kalan açı. Yani yansıma açısı. Dolayısıyla gelme açısı şurası ve yetmiş derece. Burada yapılan genelde hata şu oluyor. Buraya yirmi verilince hemen gelme açısına yirmi deniyor. Hayır, gelme açısı yirmi değildir. Gelme açımız yetmiş derecedir. Unutmayalım. E, bu yirmi derece yansıyan ışınla yüzey arasında kalan açı. Ha, dolayısıyla gelen ışın ile yüzey arasında kalan açı yine yirmi derecedir. Orada problem yok. Şimdi bir başka sorumuz. Gelen ışın ile yansıyan ışın arası yüz derecelik bir açıysa gelme açısı kaç derecedir diyor. E, iki, bu iki açı birbirine eşitse yüzü ikiye bölersek arkadaşlar elli derece olur. Ve bu elli derece gelme açısıdır. Aynı zamanda yansıma açısıdır. Çizersek mesela şu gelen ışın, şu normalimiz. Bu ikisi arasını bize yüz vermişti. Biz de ikiye böldük. Çünkü normal burayı ikiye bölüyordu. Dolayısıyla burası elli, burası elli. Gelme açımız elli derecedir. Yani burası. Şimdi biraz daha farklı bir soru çözelim. Sorumuzda ikinci aynadan kaç derece ile ışık ışının yansıdığını soruyor. Burası altmış derece ise şurası arkadaşlar otuz derece olur. Bu normaldi. Peki burada devam ettik. Şöyle yansıdığını düşünürsek çizimlerimde hata olabilir. Ee, yani burası tam otuz derecelik olmadı ama sonuçta bunlar gerçek çizimler değil. Burası da otuz derece olur. Peki şurası kaç derece olur arkadaşlar? altmış. Bu arada soruda bu iki ayna birbirine dik arkadaşlar. Onu başta çizmeyi unuttuk. Şimdi söyleyelim. Dik. Burası bir dik üçgen oldu. Dik üçgende hatırlayalım iç açıların toplamı yüz seksen dereceydi. Dolayısıyla doksan, altmış daha yüz elli. Burası otuz derece olursa o zaman yüz seksene tamamlanmış olur. Hemen normal çizdik. Normal. E, burası doksan derece olacağına göre burası altmış derece. Dolayısıyla altmış derecelik açıyla yansıyacak. Yani ikinci aynada yansıma açımız altmış derecedir. Şimdi arkadaşlar İşleyen zeka branş denemesi biliyorsunuz e, hazırladığımız güzel kitaplardan biri. Buradan size soru çözmek istiyorum. Evet. Şu soruyu birlikte çözelim hadi. Şimdi diyor ki tam ortalayalım şöyle. Evet. A, B, C, D ışınlarının gelme ve yansıma açıları ile ilgili bir, iki, üç, dört ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi önce şurada gelme açısı, yansıma açısı bir tespit edelim. Soru da bunlarla ilgili olacak. Burası otuz derece ise burası dik olduğuna göre burada gelme açısı ve yansıma açısı altmışar derece. Bunlar otuzar. Burası kırk ise burası kaç olur? elli derece. E burası da elli derece olur. Burası altmış ise burası otuz derece. Burası da otuz derece olur. Dolayısıyla gelme ve yansıma açılarını bulduk. A ışını ile A ışını burada. C ışınının gelme ve yansıma açısı eşittir. A ışını C gelme ve yansıma açısı. Hayır, eşit değil. Bunun gelme açısı altmış. Bunun gelme açısı otuz derece. Dolayısıyla birinci ifademiz yanlış. C ışını ile D ışınının yansıma açısı birbirine eşittir. Bulduk C ışını. Yansıma açısı otuz derece. Bunun da yansıma açısı otuz derece. Dolayısıyla ikinci ifademiz doğru. Gelme açısı en büyük olan ışın A ışınıdır. Bakıyoruz. altmış, elli, otuz, otuz. En büyük olan burada. Evet. A ışınının. B ışınının gelme açısı. B ışınını bulduk. Gelme açısı elli derece. C ışınının gelme açısından büyüktür. C ışınının gelme açısı otuz derece. Dolayısıyla bu ifade de doğru. O zaman bize de doğruları sorduğuna göre cevabımız C seçeneğidir. Şimdi başka bir soruyla devam ediyoruz. Evet. Görüldüğü gibi sorularımız L G S tipi arkadaşlar. Bu tip sorulara artık alışmanız, aşina olmanız gerekiyor. Evet. Yukarıdaki metinde su yüzeyinde Ömer'in kendini önce net görebilmesi, sonra ise net görüntünün kaybolması ile ilgili hangisi yanlıştır? Ömer doğa yürüyüşünde biraz yorulur. Karşısına çıkan temiz durgun su birikintisine yaklaşır ve su yüzeyinde kendini görür. O zaman burada düzgün yansıma olmuştur. Tıpkı bir aynaya bakıyormuş gibi hisseder. Yüzünü net görmektedir. Sonra avucuna biraz su alır ve yüzünü yıkar. Arkadaşlar su damlacıkları damlayınca ne olacak? Ee, yüzey dalgalanacak ve Dağınık yansıma gerçekleşecek. Su yüzeyinde artık kendisini göremeyecek çünkü su yüzeyi dalga dalga olmuştur diyor. Şimdi yanlışı arıyoruz. Ömer kendini net görebildiğinde su yüzeyi durgun olduğu için düzgün yansıma gerçekleşmiştir. Aynen öyle, doğru. Ömer kendini net göremediğinde su yüzeyi dalgalı hale geldiği için dağınık yansıma gerçekleşmiştir. Evet, pürüzlü yüzeylerde dağınık yansıma gerçekleşiyor. Ömer'in kendini net göremediği sırada gerçekleşen yansımada gelme açısı ile yansıma açısı birbirine eşit değildir demiş. Ne demiştik? Düzgün yansımada da dağınık yansımada da yansıma kanunları geçerliydi. Yani gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit olacak ama burada eşit değil diyor. O zaman bu yanlış. Ömer kendini net gördüğünde su yüzeyine dik gelen ışınlar kendi üzerinden geri yansır. Evet, geldiği gibi geri yansır. Bu da yansıma kanunlarıyla ilgili bir kuralımızdı. E, o yüzden yanlış olan C seçeneği. Evet. Şimdi uzunca bir soruya geldik. E, bilardo oyunu, bilardo sporuyla ilgili. Buna göre A ve B çizimleri ışığın yansıma kanunlarına benzetilirse demiş. E, önce bilardo oyunuyla ilgili. Bilardo oyunu dikdörtgen bir şekle sahip düzgün bir bilardo masası üzerinde bulunan topa ıstaka adı verilen sopa ile vurularak masada bulunan diğer toplara çarptırılması temeline dayanır. Oyun sırasında bazen topun bilardo masasının kenarlarına çarptırılarak hedefe gönderilmesi gerekebilir. Bu nedenle topun nasıl hareket edeceğine dikkat edilir. Bir bilardo topunun tam ortasına aşağıdaki gibi vurulduğunda hangi yöne doğru topun gideceği çizim yapılarak gösterilmiştir. Şimdi buradaki çizim tam belli değil. Arkadaşlar topa vurulduğu zaman böyle gelecek, sonra geri gidecek. Şuna bakalım. Bu şekilde geldi. Burada da bu şekilde top gidecek. Dolayısıyla bu iki açının da birbiriyle aynı olduğunu bize göstermiş. Bu bize neyi hatırlattı arkadaşlar? İkinci ve üçüncü yansıma kanunlarını anlattı. Hemen bunları hatırlayalım. Şu yansıma kanunlarından bir tanesiydi. Neydi? Gelme açısı ile yansıma açısı birbirine eşitti. Diğeri de eğer normal üzerinden geliyorsa geldiği gibi geri yansıyordu. Evet. Şimdi burada yapılan benzetme ile ilgili. bir. A çizimine topun yüzeye çarpıp geri dönmesi. A çizimi bu. Yüzeye dik gönderilen ışık ışınının geldiği gibi yansımasına benzetilebilir. Aynen öyle. Benzetilebilir. B çiziminde A açısıyla Vurulan topun yüzeye çarptıktan sonra arkadaşlar şunlar A olacak. Ee, yine A açısıyla gitmesi ışık ışınının gelme açısının yansıma açısına eşit olmasına benzetilebilir. Görüldüğü gibi bu iki açı aynı. Dolayısıyla gelme açısı ve yansıma açısı gibi düşünülebilir. Yani şurası gelen ışın, şurası da yansıyan ışın olarak düşünülebilir. Peki devam ediyoruz şimdi. Her iki çizimde de bilardo topunun hareketi ışığın doğrusal yolla yayılmasına benzetilebilir. Evet, ışık doğrusal yolla yayılıyor. Yani top hiç sapmadan bakın doğrusal olarak yoluna devam ediyor. Bunu da benzetebiliriz. Dolayısıyla on beşinci sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Evet, bundan sonraki konularımıza bir başka dersimizde devam edeceğiz arkadaşlar. E, opak cisim, daha sonra hatırlayın bakalım başka saydam cisim, sonra yarı saydam cisim vardı değil mi? Bunları öğreneceğiz. Bir de gölge olayına gireceğiz inşallah. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.